Herkese selamlar.
The battlefield.
Bugün Hanzo oynayacağım. Bu da isteniyordu. Dedim bunun videosunu da çekeyim. Hemen red'den başlayacağım. Biliyorsunuz ki Hanzo'nun altındaki kırmızı barın dolu olması gerekiyor ki nalet bir şey bu. Bu demek oluyor ki ormandan çıkmayacaksın. Minyon keseceksin. Efendime söyleyeyim. Onu keseceğim, bunu keseceğim. Bla bla işte. Bomboş yani. Vallahi. Çekilecek dert değil. Ona nazaran kaç tane hero var oynanacak. Hemen şurada birinin skill'ini doldurduktan sonra bunu çalacağız. Evet, karşımızda <laughs> yanlış görmediniz. Neydi o karakterin adı ya? Unuttum gitti. Atlas he. Atlas orman var. Atlas yapılır. Orman yapılır. Yapılmasında bir sakınca yok ama tank kasarsa işlevi olur. <laughs> Onun dışında hasar kasarsa pek bir işlevi olmayacak. Ve benim daha çok işime gelir yani. Free kill keser dur. %80'ini doldurduk barın. Maviyi de alınca full olacak. Bunu da alacağım. 4 olacağım. Hatta zaten maviden direkt 4 oluyorum yani. Sonra gank. <clears throat> Şimdi Lesley. Şöyle gidersem seni keser çıkar. Oo, ikinci skill de kullandı kardeşim. Teşekkür ediyorum bu free kill için. Çok uğraştım gerçekten. Sen de mi? Şöyle vursam bir tane daha. Geliyordu kanka karakter. Yoksa devam ederdim ama işte böyle yani Hanzo. Hanzo'nun acilen bir revamp'a ihtiyacı var arkadaşlar. Neden mi? Çünkü oynanmıyor. Ben görmüyorum. Ben görmüyorsam demek ki oynanmıyordur yani. Yani tank metasında bile oynanmıyorsa bu çar. Karşıda mesela Fredrin alıyor. Efendime söyleyeyim. Tankı da sayıyorum bak. Fredrin, Atlas, efendime söyleyeyim. Ormana Fredrin. Tank Atlas, Lapu, işte ADC filan filan. Onda bile alınmıyorsa bu çar ne zaman alınacak? Ne zaman alınsın yani? Neden alınmıyor? Tamam, ultisi hızlı dönüyor ama altındaki kırmızı bar altındaki kırmızı bar dolu olmayınca bu karakter gerçekten bir işe yaramıyor. Yani şimdi giriyorsun TF'ye, ikinci skill'i atıyorsun, bitti. Bu karakter geliyor seninle beraber. Nereye geliyorsun baba? İşte özledim seni falan. Mesaj atmadın bana.
Killing spree.
Hanzocular kızmasın ama böyle yani. Kaldır şu kırmızı barı ya. Kaldır baba. 5 saniyede bir bitsin. Ultisinden sonra. Ultisini uzat gerekirse. Hasar yine aynı kalsın. Ben yine zaten tank kasmayacağım bu karaktere hiç. Zaten zar zor vuruyor. Ne oluyor bu sefer? Adam karşına Nat alıyor. Lancelot oluyor. Arkaya saracak hero alıyor. Senin oyunun mahvoluyor. Şunu kesebilir miyim? Çok yavaşlattı da yetmedi. Şu an <clears throat> beni kör etti arkadaşlar. Yürüyemiyorum. Gider misin? Ne oldu? Bar yine bitti. Dön baba red'e. Dön minyona. Bir de bu çar da bir şeyde de oynuyorlar mesela, ben görüyorum. X'te veyahut da Mid'de. Troll olsun diye yapıyorlar büyük ihtimal. Orada hiç oynayamazsın ki. Nasıl oynayacaksın? Bak geride olduğunu düşün. Nereye gitti bunlar? Yukarıdaymış. Geride olduğunu düşün. Bak bar bitti. O zaman hiçbir iş yapmaz ki. Ne yapacaksın? Daha ikinci skill'i atamadan bitti. Ya geri döneceksin ya da karakteri çağıracaksın yanına. Kendisi geliyor zaten. Buralar karıştı. Burayı alırız ya. Elimde Hanzo var nasıl olsa. Mesela bu çocuk yanlış yapıyor bak. Bu da öldü. Bende kalmıyor killer ya. Kalsa aslında çok güzel bir oyun çıkabilir. Ultiye gerek yok. Ben bunu normalde keserim. Güzel ya, bu kaldı bende. Atak speed Hanzo yapacağım bu arada. Birinci skill hızlıca stacklensin diye. Bence keseriz bunu ya. Bakmayın siz bu kadar içeride durduğuma. Öndeyiz çünkü. Rahat rahat farm yapıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ortalama olduğunu düşünsen ortalamada da iş yapmaz. Ne yapacaksın? Sürekli karşı tarafın ormanı mı darlayacaksın? Hiçbir işe yaramıyor o zaman işte. Yani böyle karakterlerin oynanması gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli ya. Klonu arkada bırakıyorsun. Adam kesiyorsun. Eğlenceli çünkü yani oynanması gerekiyor. Çok iyi. Bu kill'in bende kalması çok güzel.
Sistemim bu. Revamp gelsin. Hem de bir an önce gelsin. Kaç tane hero'ya revamp geldi? Buna mı gelmeyecek? Ben de severek, herkes gibi ben de severek oynuyorum. Sistemim bu yani ya. Bırakın da biraz sistem edeyim yani. Bu ölür mü acaba? Çok güzel öldü. Alt liglerde görüyorsun işte bir tek tük. Çok da değil ha, tek tük görüyorsun yani. Ona nazaran bir sürü bozuk çar var. Mesela geçen gün Lancelot gördüm. Adam tank kasıyor. Ya görüyoruz da abi bu kadar da olmaz ya. Ya ben mid koridorunda şey oynuyorum. Novaria oynuyorum. Adam kasmış tankı. Ne ölüyor? Hem de öldürüyor yani tank kastığı için. Karina'dan beter. Karina en azından girdiği yerde kalıyor yani. Oraya oynayacağım. Karina eskiden girdiği yerde kalıyordu. Ama Lancelot kaçabiliyor. Bu sıkıntı o zaman işte bu. Ah, stun yedim ya. Kanka sal ya. Defolun gidin Allah Allah. Almaya çalışıyor.
Weaklings should drown in blood.
Dedim ya altın asayla devam edeceğim. Öldü bu. Neye güveniyorsun acaba? La bende kalsın ya. Bunu keser miyiz? İçeride kalabilirim biraz daha. Bunu da keserim. Hadi be. Atmayacağım pençemi ya. Belki pençe alsam yetişirdim de. Yine de slow atıyor yani. Bar bitti. Kırmızı bar. Bunu dolduracağız. Doldurmak için de minyon gerekiyor. Orman canavarı gerekiyor. Çekilecek dert değil ya. Ah, orada beklemeseydi ölmezdi bu arada. Beklediği için öldü. Bak geliyor çar. Devam edeceğim bunları kesmek. Barı dolduralım bar. Çok uzaktalarmış ya. Kankam alma be. Ben alacağım.
5 saniye var ultiye de. Gelecek şimdi. Geliyorlar. Hemen gidip mavimi de alayım. Ama şunu bir alalım da. Oynayacağım mı lan gerçekten? Yok. Oynamayacak.
Don't be afraid. I'll be your last nightmare.
Bak açtım buradan gidiyorum. Bitmek üzere. Bunu göstermek için. Ben öl. Bir TF'de bitti işte. Bir adam aldık. O adamı alamadığımızı düşün. Hiçbir işe yaramıyor çar. Revamp lazım. Ne getiriyorlarsa getirsinler ya. Ne yapıyorlarsa yapsınlar yani çara. Oynansın. Ben oynansın istiyorum zaten. Hep aynı karakterleri görmekten sıkılmadınız mı siz de? Ben sıkıldım şahsen. Pençe de boşa gitti. Şöyle bir tane vuralım. Ben ne güzel umutluydum ya. Aa dedim bak işte tank metası geldi. Herkes işte edit alır, Fredrin alır, onu alır, bunu alır. Bu karakterler bayağı oynanır gibisinden. Hiç umduğum gibi olmadı yani. Bitirsem mi ki ya? Bitirmeyeceğim ya. Şöyle yine dürtelim de. Hemen bitsin istemiyorum. Arada kuleye de vuruyorum da. Bitsin de istemiyorum yani. Problem değil. Öleceğim zaten biliyorum. Ben öleyim ki diğerleri de ölsün. Sen de öl. Herkes ölsün ya. Güzel. Mesela Lesley. Bozuk arkadaşlar. Ben nefret ediyorum Lesley görmekten yani. Niye bu çar banlanmıyor? Bunun banlanması gerekiyor mesela. Adam 4K gerçek hasar vuruyor. Bak bizim maviyi alıyor geri çekil atmamıza rağmen. Ne diyeyim, söveyim mi şimdi bu adamı? Bu adam maç taşır mesela. Ama diğer ADC taşıyamaz mesela herhangi bir ADC. Bak geçen gün Beatrix maçı attım. Benim hatam oldu, kabul ediyorum. Lord mu alıyorlar? Neyse alsınlar ya, dokunmayacağım. Lesley hem suikastçı rolünde olduğu için çok güzel iş yapabiliyor. Görünmez oluyor, kaçıyor falan. İkinci skill'i geri atıyor rakibine. Öldüm be kanka. Uf, ne vuruyorum ya.
Lord dokunmayın. <clears throat> Ölmeleri benim işime gelir ya. Uzasın maç. O kadar kastık ya. Boşuna mı kastık?
Drown in blood.
Alsınlar, dokunmayacağım. Zaten karakter zor vuruyor. İçeride zor kalıyorsun zaten. Şimdi geliyorum işte.
I will devour them.
Nerede bunlar?
Limbs first, torso.
Gitmişler. Alsalar da aslında ama. Çalabilirim diye herhalde. Hepsi yukarıda. Gelen olmaz buradan ya. Bak bak, çakala bak lan. Haine bak. Ah, yanlış attım ya. Ah, neyse. Flörün hasara bak. <laughs>
This, but
Şey mi kasıyor? Oğlum hasar kasıyormuş. Ya şimdi diyenler olacak ya Hanzo efendime söyleyeyim. Ya revamp gelmesin. Şey buff gelmesin. Buff gelmesin zaten. Revamp gelsin. Değişsin char. Ben sadece fikrimi söyledim. Neydi o fikirde? O TF'de daha uzun kalsın. Gerekirse hasarı düşsün. Ultisi gerekirse uzun olsun. Ama
hell trembles before me.
ultisini bastığında da TF'de uzun süre kalabilsin yani. Arkasından char gelmesin. Böyle sürekli böyle minyon kesmeyle, buff kesmeyle uğraşmasın yani.
Anything.
Kırmızı barda olacak da oyun yapacağım. İşte bu yüzden hem arkaya sarabilecek char'lar olduğu için oynanmıyor. Bir de şu sebepten ötürü de yani. Şimdi sen Hanzo alıyor, ne yapıyor? Feeder diyor, feed diyor mesela. İki kere ölünce feed diyor veya da destek gitmeyince seni Allah bilmem ne yapsın, bilmem ne yaptım çocuğu falan demeye başlıyorlar. Gel sen beni kesmiştin bu arada. Devam etmeyeceğim. Bitmesin çünkü. Bu, o sebepten ötürü de alınmıyor mesela. İşte böyle char'ların da oynanması için seni kesebilir miyim? Kestim vallahi. İyi kestim bu arada. Şimdi atak speed çıktığımız için çok hızlı hızlı sektiriyor. Pap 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 vuruyorsun. Çok güzel oluyor böyle. Hiç tank mank kasmayacağım ya. Tanklamakla işim yok. Full hasar kasacağım.
Lord than you.
Geride olsaydım da full hasar kasardım. Yok abi, flash attı o.
My way or get torn to pieces.
Öldü bu arada. Ne vuruyor be. Sen ölür müsün? Kesemedik. Maç da bitti zaten. <laughs> Şöyle base'imi atayım da. Çok da bakmaya gerek yok. MP'yi aldım herhalde. Alamadıysam da büyük ihtimalle Leslie'yi almıştır.
Victory!
Aynen Leslie'ye gitmiş ya. Biz alamadık. Adam 4-5K vuruyor. Bir zahmet alsın yani. 0-2 ile kaçırmışız. Bu biraz üzdü. Bu biraz beni üzdü yani. Onun dışında kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ve görüşmek üzere diyorum. Bay bay.